Eşyanın vazifesi vardır. Bu vazifeleri eşya o kadar intizamla yapıyor ki bir mecliste ahenkle zikir çeken dervişler gibi. Herkes kendisine düşen vazifeyi yaparak ibadetini ve zikrini yapıyor. Onlar arasındaki bu uyum da diyor sanin vahdetine delildir. Tamam. Güneş vazifesini çok güzel yapıyor mu kardeşim? Yapıyor. Arı vazifesini çok güzel yapıyor mu? Yapıyor. Sana lezzetli balı birisi taşıyıp getiriyor mu? Getiriyor. Karnında o lezzetlerden, arının zehirli karnında lezzetlerden, etlerden olan balı pişiren diyor üstadımız. Balı Allah'ın karnında pişiriyor mu? Pişiriyor. Güneş vazifesini yapıyor mu? Yapıyor. Bu ikisi vazifesini yaparken bir uyumsuzluk yaşıyor mu? Güneş arıya, arı güneşe dönüp diyor mu? Kardeşim ne biçim ışık gönderiyorsun? Ya işte zararlı ışıklar gönderiyorsun, ya yakıyorsun, kavuruyorsun. Ben nasıl balımı yapacağım diyor mu? Aralarında muhteşem bir uyum var. En küçük zerreyle en büyük küre arasında muhteşem bir uyum var. İşte bu muhteşem uyum, karşılıklı tesanüt, tecavüp, teanük, dayanışma bir sani vahide delalet eder.